Dünyaca ünlü gastronomi rehberi en iyi 20 dürüm listesini açıkladı. Tantuni de o listeye 3. sıradan girdi. Haliyle tantuni severler zirvede olmalıydık diyerek sitem etti.
Şöyle lavaşımızı yağlı yağlı yapıyoruz.
Tantuniye de bayılırım. Özellikle şöyle pamuk gibi bir ekmek arasında.
Tantuni dünyanın en iyi 3. dürümü seçilmiş.
Çok gururlandım şu an. <laughs> Teşekkür ediyorum herkese.
İnce doğranmış eti saçta tüten dumanıyla tantuni'nin eşsiz lezzeti dünyayı sardı.
Ben Mersinliyim. Mersin'in tantunisi meşhur biliyorsunuz, yoğurtlu tantuni. Usulüne uygun bir de İstanbul'da nasılmış denemek istedim.
Üçüncü olmaması lazım bence. Bence birinci olması lazımdı.
Birincilik dönerde ama Türk döneri değil ne yazık ki. Yunanistan almış sırayı.
Onu da çalmışlardır.
Ünlü bir gastronomi rehberi dünyanın en iyi 20 dürümü listesini yayımladı.
İncecik dürümü, cızırdayan bu sesi baharatının büyüsüyle işte bu Mersin'in lezzetli tantunisi dünyayı fethetti. Dünyada en çok sevilen 3. dürüm seçildi.
Üçüncü olmaması lazım bence. Bence birinci olması lazımdı.
Genelde hep lahmacunla, dönerle, kebapla yurt dışında ön plandayız ya. Hani tantuni hiç aklıma gelmezdi.
İnce ince eti küçük küçük doğruyoruz. Saçta kavuruyoruz. Küçük küçük doğranmış soğan ve maydanozumuzu ve domatesimizi koyuyoruz.
En sevdiğimdir, eşim de bilir.
Hem sosu, yağı çok güzel. Ben yoğurtlu tercih ediyorum arkadaşım gibi aynı şekilde ve çok beğendik ve birinciliği de bence seneye kaparız diye düşünüyorum.
Listenin ilk sırasındaysa Yunanların dönere benzetmeye çalıştığı Gyros bulunuyor.
Ya burada Türkiye'nin döneri varken Yunanistan ne anlar döner yapmasını ya?
En sevdiğiniz sokak lezzeti?
Döner. Şu an göründüğü gibi.
Türk dönerinin lezzeti zaten dünyada tescillenmişti. Yani bizim açımızdan dünyadaki diğer ülkelerin lezzetleriyle kıyaslamaya gerek bile yok. Ancak tantuni de bu haliyle bizi gururlandırdı ve artık sadece Türkiye'nin değil dünyanın markası.
Tantuni yakın zamanda bir numaraya alacağına eminim. İddialıyım bu konuda.